Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan YouTube kanalına karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi on, bir önceki videoda on dört bin kupa yapmıştık. Tamam, on üç bine düşmüştük sırf onun yüzünden. Tekrardan on dört bin kupa yaptık. Şimdi de yüz kupa kasmaya çalışacağız sizlerle beraber. Max'i de yükseltelim hem bir yandan. O yönden de iyi. Arkadaşlar bu arada size bir iyi bir haberim var. yirmi bir abone olduk. Yani yirmi abone olduk. yirmi abone olduk. Çok teşekkürler. Hala abone olmayanlar varsa bir abone olsun. otuz abone necisine? otuz abone necisine? Hepsini yaparız. Hepsin, he bak herkes abone olursa bir milyon necisine, bir milyon. Anladın mı? bir milyon necisine.
Need more energy drink.
Hadi bakalım. Sizler de bir yandan abone olun. Abone ol, abone ol, abone ol. Arkadaşlar bak. yirmi beş aman yirmi altı kişi izliyor ama abone olmuyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. Lütfen abone olun. Abone olmayı aksatmayın kesinlikle. Aboneniz benim için çok değerli. Lütfen abone olun. Yani videoyu da beğenin. Çok teşekkürler.
Did someone hit me?
Abi öleceğiz. Piper karşıda mı yoksa benim tarafta mı? Yok değil. Tamam şunları ben şöyle bir toplayayım. Abi yenileceğiz. Yenileceğiz. Bak altı yüklü Max versus altı yüklü ultiyle ama onun ultisini kullanması lazım. Ultini kullan. Ultini kullansana ben.
Need more energy drink.
Nasıl yeniliyor ya? Ben saymam. Ama şey, adam bir sürü ultisini kullandı bu.
I'm too slow.
Neyse.
Turbo time!
sekiz kupamızı buradan aldık. Yeah, come on. Devam. Devam, devam, devam. Hadi bakalım.
Wow, bak. Şimdi tek atacağım bak şu çimene. Bak bu çimene. Oo, dur bir. Dur olmadı. Oo, olmuyor ya. Heh, şöyle. Kanka bak şöyle duruyor. Şu altta duruyor. Öyle de yapamıyorum. Oo. Ya boş ver ya, yapamadım, ne olacak? Alt tarafa ver. Çimeni vuruyoruz. Aldık bunu. Oha oha. Onları benim almam lazım. Feyzo. Ben almadım ya, helal olsun lan sana. Bari onları çalma oğlum, onları. Lan ne oluyor lan?
Need more energy drink.
Daha demin evdeydim. Ama bizim bu şeyden kurtulmamız lazım. Şurada da bir tane yok değil, yokmuş. Yok, çık çık çık. Şöyle bir canımızı dolduralım. Bir bas git Allah'ını seversen. Bas git lan. Öldür lan. Adam bir adam bir tane vurdu. Yarı canımı götürdü maşallah. Ne burada abi? Leon nerede? Leon görünmezliğini açtı şu ana kadar. Aa, açmamış tamam.
Need more energy drink.
<gasps> Aha. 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 Öldük. Nerede lan? Ha, o birisini öldürüyor. Bak kanka bak.
Need more energy drink. Energy levels critical.
Ağlama. Ben ağlama.
Go, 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 go!
Hadi bakalım devam ki. yüz kupa kasmamız lazım. İlk defa yüz kupa kasarsak ilk defa bir videoda yüz kupa kasmış olacağım.
No time, gotta move.
Beni neden burada doğuruyorsun? Selam bebek. Bir golem bebek. Oğlum mal mal şeyler yapıyor.
Ouch!
Var ya bak, bir daha bana vurursan. Bana vurmaya bile çalışma. Öldürürüm. Şu an
Did someone
Adamları vurmaya bile çalışmıyorlar. Lan iki taraftan sıkıştırdılar. Allah'ını seversen ya. Allah'ını seversen ya. İyice kırdım. Ondan kırdım ben bunu çalabilirim. Alalım bunu. Şu benim çünkü alan pointler benim benim hakkım bunlar. Hayırdır? Ananı babanı. Hayırdır lan? Ağlamayın oğlum. Teker teker gelin lan. Hayırdır oğlum? Abi ya canım çok V S çekti yemin ederim bak. Ya zaten bir yüz kupa nasıl kasacağız ya? beş yüz günde kasarım o yüz kupayı. Bakalım TikTok tamam. Türkiye. Oo, Türkiye on dokuz kişi. İyidir. Tamam şimdi sıkı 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 sıkı. Gel gel gel. Aha geldi onlar. Helal babuşka. O zaman bir V S'miz olur değil mi baba? V S'miz olur. V S'miz olur şuradan da Piper'ı çekelim. Piper''a haberin olsun. Şimdi başlayalım.
I'm sugar and spice.
Sıkıntı yok bak. Bende sıkıntı yok. Adam yirmi dört bin kupa mı? Göremedim onu.
Oh my!
O da kaç kupaydı? Göremedim. Gördüğünüz gibi yenildik arkadaşlar. Çok teşekkürler. Adam yirmi dört bin ilk başta görünüyor. Acayip kupası var adamın galiba. Yok lan bunun kupası yoktur lan bu ez ananı babanı oğlum. Sen nasıl oynuyorsun lan? Hayırdır lan? İki, ikisini de boşuna götürdü ya lan. Kanka ikisini de boşuna götürdü ha.
I'm sugar and spice.
Sıkıntı yok. Ortadan mı bekleyeceksin? Ortadan mı bekleyeceksin sen? Sen ortadan mı bekleyeceksin? Hayır lan alırım ki. Alırım ki. Alırım ki.
Well, I do declare.
Lan oha ya adama bak la.
This ain't my first rodeo.
Abi ben bunu son anlarda alırsam efsane olur. Şu anda alırsam altı yedi oluyor.
Al. <gasps> altı altı olduk gördün mü arkadaşlar? Yani erken konuşmada sıkıntı vardır derler. Lan! Lan ulti basmayı unuttum.
I'm sugar and spice.
Abi bir bas git ya. Tam ulti basacaktım. O benim ultime çarpacaktı ya. Abi var ya aksesuarım da boşuna yedin. Senin gibi bir insan görmedim ben. Tamam. Birinci yedi. Lan ikinciyi nasıl yemiyorsun lan, hayırdır? Tam ikinci dedi dokuz dokuz. Ortaya atla, ortaya atlayabilirsin. Atla atla atla. Sıkıntı yok, ortaya atla. Hadi. Ya doksan beş canla ya abi. Tekrar başla başla başla. Başla. Tekrar. Hadi adam dur dur profiline bakalım, unuttuk. Adam bakalım kaç kupa ne olduğunu ver. Ya. Şu andaki kupa en yüksek kupa on, on altı bin iki yüz kırk dört. Ben on dört bin kupayım hadi. La hadi lan bak. Ha. Tamam başladı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı no problem. Atlayabiliriz. Aksesuarımızı seçtik. Oğlum on altı bin kupa bu kadar çabuk vuruyor. Vuruluyor ama hani ama oha. Ama oha. Neredesin? Yeah. Come on. Ben onu boşuna mı attım zannettin lan? Al bunu da köyüne. Zıpla zıpla ya ne olacak? Zıpla ya. Lan ne olacak lan zıplamaktan? Allah'ını seviyorsan. Gel. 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 O şimdi zıplayacak. Yok ya zıplamadı. O boşuna atmaz. Lan oha lan kim vurdu lan? Lan. Hayırdır? Hayırdır?
Oh, too bad.
Artistten mi bence?
Kiss my grits.
Ben, ben <laughs> ama ben artistlenirim. Çünkü ben proyum. Adam çıktı.
Well, I do declare. Oh, sweetie.
Yükseğe zıplayalım, ben senden büyüğüm. Yendim. Ne düşünüyorsun? Dur lan bak yendim. Bak bu sefer yendim ama öylesine. Adam çıktı ya. Neyse yendik, gel be. Gel gel ya. Oğlum gelsene lan. Leon gel. Leon kurbanın olan gel ya. Hadi lan. Diğer hemen kaçıp gitti. Hadi. Bot bir gel. Ya davet reddedildi. Bot bir, diğer bot bir gel. Hı, o zaman Pro Yusuf, o zaman bot bire attık. Pro Yusuf gel. Come on. Pro Yusuf. Ben şöyle bir Mortis'i seçelim. Şöyle. Sonra ilk is sonra mor cennet. İlk istediğin karakter sonra Mor Cennet Piper yani. Anladın mı? Piper'da da iyi oynarım, Mor Cennet'te de iyi oynarım. Oka. Ya hadi ya Oka dediklerime hadi başla. Kanka ben bir taktik biliyorum. Size de vermiş olurum. Bunu mu seçti? Seçsin bak, Surge'ü seçmiş.
I am a creature of the night.
Yani size bir taktik vereyim mi?
How dare you? Feel my wrath.
Hayırdır baba? Trick shot. Trick shot çektik arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Come on, trick shot çektim oğlum, hayırdır?
My excellence is undeniable.
Trick shot çektim. O zaman ver lan bana topu. Hayırdır? Ben gene gol yaparım. Hayırdır? Aa, hemen. Hemen çıkmış. Hemen. Korktu. Kanka bak. Korkanlar gelmesin. Sıra sıra davet edeceğim. Oha, bu bizi yeneceğe benziyor. Oha, bu bizi yener. Bu bizi yener. Reis bizi yenersin. Vallahi bu abi. Adına bak. Dur bir profil. Ya hazır durumdayken görüntülenmez. Neyse boşver, bu maç oynayalım. Oha abi, Piper seçmiş adam. Ama benim vurması birazcık zor olur. Onu biliyor. Kanka sen yani Piper'la benim üzerime gelme yani. Bir de bu var. Benim üzerime Piper'la gelme. Çünkü kanka yani biliyorsun. Hemen dur lan, nasıl olmadı lan o? Yani şu anda girsem onu basacak, o zaman da alırım. Ya ne yaptım ben ya? Normal girseydim alırdım.
Dashingly handsome.
Kanka
Mortally wounded.
adam gol attı. Kanka reis ben olsam gol at. <laughs> Yeah. İyiydi. Kanka birincisi neden bana öyle vuruyorsun? İkincisi gel. Dur. Hemen üç tane mermim dolsun. Üç tane mermi dol. Dol.
You fiend!
Lan oha.
Slice and dice!
E şimdi atayım mı? Reis atayım mı?
Bear witness to my fitness!
Oy, trick shotlar başlıyor.
I am a creature of the night.
Trick shotlar başlıyor. Trick shot benim işim diyenler gelsin.
Dashingly
Trick shot ne ya? Benim işim oğlum trick shot diyenler de gelebilir mi? Trick shot. Ha. Şimdi farklı bir tane trick shot deneyeyim.
My excellence is undeniable.
Lan oğlum Allah belanı versin seni.
Dash and destroy.
O zaman bir tane daha trick shot çekeyim. Bu sefer gol çekeceğim. O gene gelişti ve golü atacağım.
Gördünüz mü? Yes. Hemen ikinci golümüzü de hemen dur. Dur bir. Hazır. Tebrikler. YouTube kanalıma çıktın. Sapıklaşma. <laughs> Sapıklaşma. Ben hangi kulüpteyim? Türkiye. Ben sevdiğim kulübünde değilim. Tövbe tövbe. Şunu görüyor musunuz? Bak sonunda üç tane kaldı. Acaba konuşuyor mu? Abi sapıklaşma ya. Ya, ya kendim demeyelim de. Oha! Hepsini sansür yaptı. Benim ama ama yayın anacak. Ha bak şimdi bak küfür etmeyin. Ne olur bak. Bak tam yenildin. Sen eziksin. Yenildin lan hayvan demedim ki.
I bring you the gift of darkness.
Yani dediysem de özür dilerim. Öyle anladıysam da özür dilerim. Binlerce, binlerce özür dilerim. Öyle anladıysam da.
Dash and destroy.
Ben öyle mi dedim? Bak. Abi ya şimdi oluyor mu? Al bot oynuyor. Al. Al bot oynuyor. Al. Al bot oynuyor. Bot oynuyor.
I am a creature of the night.
Hemen çıktı. Ağlıyor oğlum çünkü yani. Kabullenin. Bot olsa böyle yapar mıydı?
To rest. Dashing and handsome.
Bot. Oha. Bot da tutmaz yani. O bot da. Abi niye? Yani neden? Tövbe tövbe.
Bot bir. Senin ikinci kez davet. Üçüncü kez davet. Dördüncü kez tamam kabul etmiyor. Tamam. Spike. Abi. Abi gelsene ya. YouTube'da kanalıma çıktı diye açıklama yapacaktım. V S gelen B kanalıma çıkacak. Çıktım. Çok çıkar. Yemin ederim. Pike spi. Abi bak. Sürekli küfür ediyorsunuz. Bir şey demiyorum. Küfür yasak bak. Küfür yasak. Bir tane adam geliyor. Ah ah diyor. Bir tane adam geliyor. Küfür ediyor. Bir tane adam geliyor. Sevgilim, aşkım falan diyor. Tövbe tövbe. Ya ne diyeyim baba? Ya ne diyeyim? Aman ne diyeyim ya. Bana ne Allah Allah ya. En azından botlarla oynamayak da normal maç oynayak Allah Allah. Botlarla oynamayalım en azından. Yani en azından botlarla oynamayalım. Vallahi doğru dedim. En azından botlarla oynamayak doğru da dedim Allah Allah. Gol. Tamam birinci golü attık. Sıkıntı yok bunda. Küfürsüz. Hilesiz. Abi adamın Frank'i full mü? Bizim adamımızın Frank'i full. on bin canı var ya ondan anladım. Oğlum ne yapıyorsun lan boş yere ulti atıyorsun?
Oğlum var ya. O Mortis gelsene. Ken bak. Mortis'e de alacağım. Mortis gıcığıma gitti yemin ederim. Mortis bak hiç golle alakası yok. Ben direkten Mortis'e de alıyorum. Direkten Mortis'e. Hatta dur dur ya keseyim mi lan şu buraya. Gelsene lan Frank. Hop ulti boşuna. Lan nasıl lan ulti? Oh, ulti boşuna atması lazımdı onun. Oha. Olaylar olaylar. Haydır lan siz kimin arkadaşına dalıyorsunuz lan? Haydır oğlum. Var şimdi size bir dalarım. Aklınıza gelmez. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Nasıl internet çekiyor? Nasıl internet çekmiyor? Ekran test oldu. O nasıl çekmiyor lan? Nasıl çekmiyor ya? Neyse boş verin arkadaşlar ya. Duduk ya oyun delirdi ya. Neyse gol attık, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Mortis, bringer of doom.
Devam. Devam.
Mortis, bringer of doom.
Bibi gel. Bibi. Be. Lan! Oha! Oğlum bak dalga geçme, dalga geçme, hayır.
I bring you the gift of
Artık arkadaşlar bibilere düşmanım. Abi ne oluyor la? Ekran ters dönüyor.
Have much fear, Mortis is here.
Şu anda oturarak video çektiğim için eğilerek çekiyorum. O yüzden çekmeyebilir. Abi burada Shelly varmış ha. Dikkatimi çekti. Tamam. Abi bak ben bak bak. Ya bir yürü git Allah'ını seversen. Al sen de öldün. Şimdi ne oldu? Ha şimdi ne oldu? Ne? Eline ne geçti?
I bring you the gift of darkness.
Gerçekten yemin ederim. Ee, lan? Ne alaka lan, ben onu öyle... Benim yazdığım burada mı görünüyor lan? Hmm. Hmm. Ne? Oha. Ne oha? Söyler misin? Ne oha?
Kim? Abi ne anlatıyor bu? Spike çıktı yemin ederim, evet en son üç kişiydi o. Nonolar canlı yayın mı yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? YouTube'da mı canlı yayın yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun lan? Kupalar atıldı. Düşükleri attık. Herkes çıkmış kulüpten diyorum. Allah Allah. He tamam. He tamam. Ne diyor oğlum bu, hala anlamadım var ya. Neyse boş verin ya, ne olacak. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. otuz abone olmak istiyorum. Dur bu ne geldi? Hala düşükler var. Ya bir yürü git al, ben de düşüyorum Allah Allah. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum. Ya yorum yapmayın. Yorumlar kapalı zaten. Yorumları engelliyorum. Aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bildirim önemli değil. Siz gene de açın, ne olacak. Tekrar söylüyorum. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.